Rojin'in bir ilaç kullandığına dair bir ifade var. Nizamettin abi, bunu soracağım kişi sensin. İlk kez açıklıyoruz bunu.
Bunu açıkladılar.
Ee,
Çok sordular. Biz Rojin'i doktora götürdük. Ufak bir ameliyat, kulağında ameliyat oldu. on altı on yedi gün aradan geçti. İki sefer de biz şeye gittik, yani kontrola gittik. Doktora sorduk. Doktor dedi herhangi bir sıkıntı yoktur. Bu damlayı kullansın. Çocuğun sıkıntısı yoktur, okuluna gidebilir. Biz hatta ona da anlattık. Dedik bana okula gidecek. Dedi gidebilir. İki sefer de biz kontrola gittik. O ilaçtan herhangi bir sıkıntı yoktur. Yani onu mana
şimdi
O otopsiye de yansımış.
etmesinler ha.
kulak ilacı efendim Orhan Bey?
Otopsiye de yansımış zaten bu ilaç kullandığı. Otopsi raporunun bir bölümünde, otopsi raporunun bir bölümünde o ilacın etkin maddesinden bahsediliyormuş.
Evet.
Onu da biliyorum. Duydum yani bunu.
Şimdi o ilaçla ilgili şöyle bir durum var. Kulağında kullanmış ya, iki şey var ihtimal akla gelen. Bir, e, bazı ilaçların yan etkileri var ya, bu da psikolojiyi biraz bozabilecek bir ilaç mı? Bir buna e, vurgu var. Böyle ifade edeyim ben. E, böyle bir şey var mıydı? O ilacı aldıktan sonra morali bozuldu mu mesela Rojin'in? Ya da ne zaman on beş gün önce bırakmış mıydı zaten Nizamettin abi?